Herkese merhabalar. BİM marketlerinde öyle fırsatlar geldi ki fiyatlara şaşıracaksınız. yüz liranın altında otuzlu yumurta, üç yüz liranın altında tereyağı, yirmi liranın altında süt olur mu diye soruyorsanız hepsi ve daha fazlası bu videonun içerisinde. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ürünleri tanıtmaya başlayalım. İlk ürünümüz on altı Haziran tarihine kadar geçerli olacak. otuzlu yumurtalar doksan dokuz elliye düşmüş durumda. bir kilogramlık Aynes tereyağı iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. bir litrelik Dost markalı sütler on dokuz elliye düşüyor. Piliç bütün poşetlerde kilogram fiyatı altmış dokuz doksana düşecek. Bütün piliçler, fırınlık piliç daha doğrusu, her birinin adet fiyatı markalar farklı olsa da seksen dokuz liraya gelecek. Doğuş'un bir kilogramlık tiryaki çayları yüz elli dokuz elliye gelecek. Tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynirler bir kilogram fiyatı yüz seksen dokuz lira. yedi yüz gramlık Binvezir'in tam yağlı taze kaşar peyniri, bakın eritme tost peyniri değil, kaşar peyniri yüz seksen dokuz liraya gelecek. Dost'un iki buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurtları yetmiş dokuz elli. Yine Dost markalı tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram fiyatı altmış dokuz lira. Yumurtalar L büyük boy on beşli fiyat altmış dokuz elli. Dost'un bir buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurtları elli dokuz lira. Baklagillerde de yine fırsatlar devam edecek. Kuru fasulyenin bir kilogram fiyatı elli iki yetmiş beş. iki buçuk kilogramlık pirinç yerli pilavlık yüz on yedi elli. Saba'nın bir kilogramlık pilavlık bulgurları yirmi iki elli. Makarna çeşitlerinde Cardella makarnalarda paket fiyatı on bir elliye gelecek. Değerli izleyenler, bu fırsatlar on altı Haziran tarihine kadar geçerli olacak. Nohutun bir kilogram fiyatı kırk dokuz yetmiş beş. iki kilogramlık unlar otuz yedi elli. bir kilogramlık köftelik bulgurlar yirmi iki elli. Riviera zeytinyağı Komili'nin bir litre fiyatı yüz seksen beş lira. Natürel sızma zeytinyağının bir litre fiyatı yüz doksan beş liraya gelecek. Değerli izleyenler, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü sizler sayesinde daha çok kişiye ulaşma imkanımız oluyor. Destekleyen, destek veren, abone olan herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Tereyağı gurme kaymaklı beş yüz gram fiyatı yetmiş dört elli. Paket margarin tereyağı otuz bir lira.
Ülker bizim margarinler yirmi altı lira. Çam balığı dört yüz altmış gramlık kavanozlarında bu ürün doksan dokuz liraya gelecek. Markalar bölgeye göre değişebilir, bilginiz olsun. Yeşil zeytin kırma dört yüz gram fiyatı altmış dokuz elli. Ton balık Derya'nın iki çarpı yüz altmış gramlık konserve fiyatı yetmiş beş lira. Siyah zeytinin bir kilogram fiyatı yüz otuz dokuz elliye gelecek. Lavaş tortilla içerisinde on iki adet var kırk yedi elli. Uskumru fileto beş yüz gram yetmiş dokuz elli. Tavuklarda da yine indirimler devam edecek. Piliç bonfile taze markalı bir kilogram fiyatı yüz seksen dokuz liraya geliyor. Piliç parmak bonfilenin yine kilogram fiyatı yüz altmış dokuz liraya düşecek. Piliç butincin kilogram fiyatı yüz kırk dokuz liraya gelecek. Banvit'in bir kilogramlık piliç çıtır kanatları yüz elli dokuz lira. Tazemin piliç kalçalı butlarında kilogram fiyatı yetmiş beş lira. Piliç bagetin kilogram fiyatı seksen dokuz lira. Piliç şinitzel yine bir kilogramlık paketlerde altmış dokuz liraya gelecek. Has tavuğun piliç yaprak döneri beş yüz gramlık paketlerde yetmiş dokuz lira. Toz deterjan beyazlar ve renkliler için Peros'un on iki kilogram fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Erkek atletleri altmış sekiz lira. Modal'ın atletleri kadınlar için altmış iki lira. İç çamaşırı sütyenler yüz on dört lira. İkili erkek boxerları yüz on iki lira. Üçlü slip kadınlar için seksen dört lira. Kuru kedi maması bir buçuk kilogramı yüz elli lira. Çay bardağı altılı kırk dokuz lira. Hamur kabartma tozu Doktor Oetker'in onlu paket fiyatı on dokuz yetmiş beş. Şekerli vanilin yine Doktor Oetker'in onlu paket fiyatı on üç elliye düşecek. Çikolatalı soslar yine Doktor Oetker markalı yirmi üç lira. Peripella'nın dört yüz gramlık kakaolu fındık kremaları elli dokuz lira. beş yüz gramlık mısır gevrekleri ballı ve klasik olan otuz dokuz elli. Yurdumun dört yüz gramlık barbunya plakileri otuz lira. Hürrem'in sekiz çarpı on gramlık bulyon çeşitleri on üç elli. Orman meyveli kefirler Dost'un bir litre fiyatı kırk dört elliye düşecek. Bu fırsatlar çok kısa süreli olacak. Bu ve buna benzer fırsatlarımız yine devam edecek. Özellikle market indirimleri kanalında hafta sonu fırsatları oldukça hızlı devam ediyor. Bu kısa süreli fırsatlardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimlerinizi açık tutmayı da unutmayın. Yarım yağlı sütler yine Dost markalı bir litre fiyatı yirmi dört elli.
Kremalar iki yüz milimi Dost'un otuz dokuz elliye gelecek. Burada da bir konuda ayrım yapmanız için size bilgilendirme yapacağım. Bitkisel kremaların fiyatı çok daha uygun oluyor. Krema dediğimiz bildiğiniz gibi sütten i-, imal ediliyor. O yüzden aslında gerçekçi olan krema şu an ekranda görmüş olduğunuz kremalar. Çilekli süt ve diğer aromalı sütler her birinin adet fiyatı dokuz elli. Normal, e, sütlerde ise yine iki yüz milimlik Dost markalı sekiz elliye gelecek. Çözünebilir klasik kahve Nescafe'nin yüz gramlık paketlerinde doksan dokuz elliye gelecek. Züber'in Hindistan cevizli hurma topları kırk sekiz lira. Fındık kaplı hurma topları kırk sekiz lira. Kakaolu bisküvi Eti Nero kırk beş liraya gelecek. Ülker Altınbaşak tahıl krakerler on iki lira. Star Crack'ın mısır çerezi ballı yer fıstıklı on sekiz elli. Nutbari fındık kreması Grissini dokuz yetmiş beş. Ülker susamlı çubuk krakerler on dokuz lira. Eti'nin susamlı çubuk krakerleri on yedi lira. Tafe'nin üç çarpı otuz iki gramlık meyve bar fındıklı nar aromalı otuz bir elli. Karamelli kekler Ülker Dankek Magma'nın on bir lira. Ve son ürünümüz Eti Tutku'nun mozaik bisküvileri iki yüz on gramlık paketlerinde yirmi dokuz liraya gelecek. Değerli izleyenler, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı, bereketli, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.